Merhaba arkadaşlar. Ee, bu tanıtım videosu, yorumlar yazın, tanışacağız. Hmm, uzun zamandır video denmiyor ama gelecek işte bazı sorunlar çıktı, ondan videolar çekemedim. Ama artık yeniden başlıyoruz arkadaşlar. Videoyu dikkatli izleyin. Bu video çok önemli. Bu videoya bu video yüz görüntüleme olsun. Çok güzel olacak. Yepyeni video çekeceğiz. Ve çok güzel olacak. Daha güzel olacak. Artık gerçek hayat videolarına başlıyorsak gerçek hayat videolar çok güzel olacak. Eminim beğenirsiniz. Umuyorum. Bu video bir dakikalık olacak. Tabii ki de bu video doğrudur. Gerçek hayat videolarına başlayacağız demektir. Bay bay. Artık gerçek hayat videolarına başladık. Gerçek hayat videolarına like istiyorum. En iyi like'yi. Görüşürüz ve bay bay.